Merhaba sevgili arkadaşlar. Sevgi, çaba, emek, gayret, iman kazanacak sloganımızla başlayıp veya mottomuzla bugünkü programımı konusunu şöyle belirledim. Hayatta nasıl kaldık evrimsel süreçte milyonlarca, milyarlarca yılda, gerçi milyarlarca yıl yeryüzü için geçerli ama bizim kendi yaşantımız için, yani insanlar için milyonlarla ölçülüyor. Milyarlık bir sürecimiz var lakin insan formundaki sürecimiz milyonlarla ölçülüyor. Milyon yıllarla. Tabii böyle uzun bir süre düşünün, insan ömrünün şu an 70-80 yıl olduğunu düşünürsek milyon yıl çok büyük bir rakam. Ve bu milyon yılda insan şu anki forma gelmek için ve hatta yani maksimum bu 2000 bana göre insanın frontal ön lobunun da oluşup ilahi olarak sorumluluk alanı benim araştırmalarıma göre maksimum 20 bin ila 30 bin sene içerisinde oluşmuş bir form. Bu 20-30 bin yıllık sürecimize bakın buradan bile bize ne kadar uzak görünüyor. Atarak söylüyorum. Bunlar kesin veri değil. Hiç kimse bu kesin veriyi bilemez. Ama yaklaşık olasılık olarak söylüyorum. 30 bin yıl önce şu anki formumuza kavuştuğumuzu, yani zihnimizin, aklımızın düşünürsek bu bile bizim için uzun bir süreyken milyonlarca yıllık bir süreçle o 30 bin, bundan önceki 30 bin seneye gelmişiz. Peki nasıl bir süreçten evrim videolarımı izleyenler bilirler. İzlemeyenler için kısa bir özet geçeceğim. Yeryüzü kainat yaratıldıktan sonra, ki bu yaratılma bir süreç, hala bu süreç devam ediyor. Genişleme, çoğalma hala devam ediyor ve bu bir noktada durup her şey olduğu asla geri dönecek. Yeryüzünün işte gaz halinde olması, ısınması, soğuması, ilk denizlerdeki yosunların o havaya oksijen çıkartması, böyle atlaya atlaya geçiyorum. Sonra denizde omurgasız bir memeli hayvanın, memesiz, omurgasız bir hayvanın oluşması, sonra onun o canlılardan sonra başka hücrelerin çoğalmasıyla başka canlının oluşması, sonra suda o canlının karaya çıkması, sürünmesi, sürüngen akıl, işte o devrede bu uzun yıllar süren bir süreç. Sürüngenlikten de sonra limbik sistem, yani hayvansı güdüyle yaşaması belli bir süre ve bana göre işte bundan 30 bin, 50 bin, 100 bin yıl önce maksimum İşte Homo sapiens'in, yani insanın, insana benzeyen primat soyundan gelen varlığın hayata, dünyaya hakim olması süreci. Peki bu süreçte bunca milyar yıl, milyon yılda nasıl hayatta kaldık? Bu sürüngenler nasıl hayatta kaldı? Bir sürü canlılar çeşitlilik olduğunu biliyoruz günümüzde. Ve o günde bu çeşitlilik oluşuyor. Çünkü hayatın var olması için, Allah'ın sanatını da sergilemesi için milyonlarca Allah sayısız, hatta geçen gün bir Allah'a dua ettim, şükrettim böyle evimde eşyaları saydım. Bu her şey için şükretmeye çalıştım. Edemedim. Bir ayet diyor ki, diyor ya, Allah'ın nimetlerini saymaya kalksanız sayamazsınız. Evdeki eşyaları bile, şükretmem gereken eşyaları, cisimleri bile sayamadım. Ve bu kadar sayamadığımız canlıların içerisinde insanın ve diğer canlıların hayatta kalması için kendisinin bir mekanizma geliştirmesi gerekiyor hayatta kalması için. Diğerlerinden işte korkmak, kaçmak, saklanmak. Peki hayatta kalmak için en çalıştırdığı şey ne? Korku. Çünkü korku, bir atasözü de var ya, gerçi bize de Türklere ait ya, korkan, kaçan adam, korkan adam daha uzun yaşar. Bir de başka erkekliğin onda dokuz, bizim bu atasözü Türklere ait veya sonradan uydurulmuş Türklere ait. Erkekliğin onda dokuzu kaçmak, onda biri yakalanmamaktır derler. Doğruluk payı var mı? Evet var. İnsan hep hayatı boyunca düşünün, yeryüzüne geldiğinde düşünün insanı, o primat cinsinden geldiğinde keskin dişleri olmayan, pençesi olmayan, kürkü olmayan, bir aslan gibi, bir kaplan gibi, bir ayı gibi gücü bulunmayan bu insan nasıl hayatta kaldı? Ve şu an nasıl hayatta kalmaya ve hayatta kalmaya devam etti ve şu an hala nasıl hayatta kalıyoruz? Aklını kullanarak. İnsan aklını kullanan bir mekanizma. Zaten Allah yere göğe her şeye kul olma bilincini verdiğinde bunu hiçbir canlı yüklenemedi. İnsan yüklendi diyor ayet. İnsan çok cahil ve nankördür ve bu aldığı sorumluluğun da sorumluluğu, bu verdiği sözün de gereğini yerine getiremedi. Yani insan bu hayatı keşfetmenin, hayata hakim olmanın, Allah'a iman eden en üstün varlık kul olmanın elde ettiğini düşünüp bunun sorumluluğunu almak yerine buradan kaypaklık yapıyor. Kimisi tabii bu sorumluluğu alan insanlar da var. Yine buraya geleceğim. O yine korku ve kaygıdan buraya geleceğim.
İnsan belirsizlik durumunda kötü olacak durumlara önceden tedbir alma becerisi vardır. Bakın, belirsizlik durumunda kötü olacak durumlara karşı önceden tedbir alma becerisi var insanda. Mesela nasıl? İlk bundan önceki atalarımızı düşünün. Ava çıkacaklar, bir hayvan avlayacaklar. Ve bu hayvanlar mamutlar, dinozorlar, atarak söylüyorum. Tabii dinozor devrinde akıllı, frontal ön loblu insanların olmadığını biliyoruz. Ama işte mamutların ve iri cüsseli hayvanların olduğu bir dönemi düşünürsek biz onların her an bir aslan çıkabilir, kaplan çıkabilir ve ona karşı ölebiliriz. Ve bu kötü ihtimali düşünerek ona göre bir yol çiziyorlar kendilerine. Ona göre bir strateji çiziyor bu insanlar kendilerine. Ve avlayacakları hayvana pusu kurup ne yapıyorlar burada? Akıllarını kullanıyor. Akıllarını kullanıp bir pusu kurup o hayvanı avlayıp eve getiriyorlar. Ama yine bu belirsiz durum, yolda gelirkenki belirsizlik durumu hep ihtimale katarak ve bu ihtimalleri düşüne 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 insan her daim hep tetikte ve kötüye odaklı. O günkü aşamada, yani 30-40 bin seneki önceki aşamada bu insan için çok gerekliydi. Çünkü dışarıda vahşi yaşam koşulları vardı ve belirsizlik vardı ve bu belirsizliği üstesinden gelmek için hep kötüye odaklandılar. Ha günümüzde de mesela bunu bildiği için bilim adamları, sosyologlar, psikologlar insanlara değişik stratejili, günümüzde de yaşadığımız şu vahim tablo var ya, hastalık durumu, korku merkeziyle insanları şu an yine belirsizlikle hep korkuyu çalıştırıp sitokin fırtınası diye bir şey var. İnsanlar korktukları için şu an ölüyorlar. Hastalıktan değil de bu korkudan dolayı ölüyorlar. Hayvanlar önce, hayvanlarda da bu korkumuz var. Bu korku duygusu var. Önce ürkerler mesela bir hayvana tepki verdiği zaman. Bir korkar yani tehdit edildiğinde. Ama sonra aklını başına alıp hayvan cevap verir. Şöyle bir bakar karşısındaki hayvana. Ben bundan güçlüyüm, hayatta kalmam için bunu yenmem lazım der. Saldırır ve öldürmeyi başarır. Veya kendini korumayı başarır. İşte hep insan da kendi aklını kullanmadığı zaman bu hayvan güdüsüyle hayvan kalmaya devam ediyor. Mesela yine bu, ben bir örnek vereyim, bariz bir örnek. Yıllar önce işte bir arkadaşımla gidiyoruz, yolda yürüyoruz Acıbadem'de. Bir köpek avlaması bize doğru ses yaklaşıyor. Ama nasıl gülüyor? Başladık koşmaya. Kaçıyoruz, kaçıyoruz, kaçıyoruz. Sonra dur bakalım dedik, şu duvara çıktık. Bakalım köpeğe.
Böyle minicik, ufacık bir köpek. Köpekten sanki aslan kükremesi çıkıyor. Fark ettiğimizde bizim hoş dedi, köpek tıs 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 kaçtı. Ama o belirsiz korkuyu bilmediğimiz için belki de çok büyük bir köpeğin geldiğini düşünüp bakmadık çünkü görmedik ve korku merkezini çalıştırdık ta ki aydınlanıp görene kadar, tepkimizi verene kadar. Bununla ilgili bir de daha önce anlattığım bir hikayeyi de anlatayım. Dev hikayesi. Bir devler ülkesi varmış ve devler ülkesinde adil bir hükümdar var. Derken bir tane eşkıya çıkıyor. Milletin parasını gasp edip mafyalık yapmaya başlıyor. Bu krala şikayet ediliyor. Kral diyor ben ona hesap sorarım şimdi diyor. Güm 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 yürüyerek devin evine doğru yola çıkıyor. Bunu haber alan eşkıya dev korkmaya başlıyor. Eyvah, hükümdar gelecek, benim kafamı kopartacak, beni öldürecek, ben ne yapacağım? Karısı diyor sakin ol diyor. Yat şu yatağa diyor. Adamı yatırıyor, üzerine örtüyor, ayaklarını açıkta bırakıyor. Dev hükümdar geliyor. Nerede diyor kocan olacak densiz. Kadın şşş diyor. Sultanım diyor, sessiz olun diyor, çocuk uyuyor. Şöyle bir bakıyor ayaklara, yatakta yatana. Neredeyse kendisi kadar ayakları olan bir ayak. İçinden şu korkuyu çalıştırıyor. An diyor, bu adam, bu devin diyor. Çocuğunun ayakları bu kadarsa kendisi kim bilir ne kadardır diyor. Ve tırsıyor, oradan gidiyor. Orada ne yapması gerekiyordu korku merkezi çalıştırıldığında? Örtüyü kaldırması gerekiyordu değil mi? İşte olumsuzluğa düşündüğümüz zaman şu anki insanlar için konuşuyorum. Bu olumsuzluğun üzerindeki örtüyü, korku merkezini çalıştıran şeyin üzerindeki örtüyü kaldırmanız gerekiyor. Kaldırmazsanız o korku sizi esir alır. Olumsuz düşünen hayvan, korkarak yaşayan yani sürünen, kovuklarında saklanan sürüngen beyin daha uzun hayatta kalıyor. Yani tek dünyalı. Aslında bu sürüngen ve hayvan beynini çalıştıran insan, bir yine ayet var diyor ki onlar isterler ki sonsuza kadar yeryüzünde yaşasınlar. Sonsuza kadar yaşamanın sırrı da neydi? Kaçmak, saklanmak, korkmak, ürkmek. Bir sürüngeni düşünün. Yılanlar niye uzun yıllardır hani yeryüzünde yılan mesela en uzun kalanlarda hamam böcekleri. Çünkü hep kaçarlar böyle. Işık görse pır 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 kaçarlar. Veya biri yürüsün tehlike hemen kaçarlar. Hemen kavuklarına saklanırlar. Kaçarlarsa uzun yaşarlar. Ama bir hayvan gibi yaşarlar. Korkak, kaçak ve ürkek. Bu aynı şey insan için de geçerli. Kendi karakterine bunu indirdiği zaman.
Peki bu durumda, peki bu belirsizliği nasıl aşacağız? Peki belirsizliği biz kendimiz için nasıl halledeceğiz de belirli duruma getireceğiz? Çünkü hayat hakikaten belirsiz. Şu anki mesela bu hastalık durumunu da bilmiyorduk. Hayatımız belirsizleştirildi ve biz buna göre pozisyon almaya çalıştık. Ya da pozisyonlarımız da gene onlar tarafından, bu korku merkezini kim çalıştırıyorsa, sizin korkunuzu kim çalıştırıyorsa sizin pozisyonunuzu, yapacağınızı, yaşayacağınızı hayatınızda aslında onlar çiziyor. Aslında sizin korku merkezini çalıştıran kişiler, şeyler de sizin tanrınız, sizin iman ettiğiniz putlarınız. Bu aile olur, iş olur, çevre olur, her şey olabilir. Bu durumda işte çok güzel bir şey çıkıyor. Ayet diyor ki insan başıboş, tek başına yaratılmış değildir. İnsanın karşısına Allah yaşanmış, Kur'an'ı okuyanlar var mı aranızda bilmiyorum. Eğer okursanız şunu göreceksiniz ki orada Yusuf kıssası, Hud kıssası, Nuh kıssası, Peygamberimizin hayatından kesitler ve diğerleri de tabii ki peygamberlerimiz. Hazreti İsa kıssası, ondan sonra Adem kıssası, bir sürü Musa'nın kıssası, Davud'un, Süleyman'ın, hepsinin kıssalarında bir yaşam hikayesi var orada. Eşler arası ilişki var, anne baba çocuk arasındaki ilişki var, kardeşler arasındaki ilişki var, hükümdar yaşayanlar, firavunlar ve yaşayanlar arasındaki diyaloglar var, bir hayvanla insan ilişkisinin boyutları var, var da var. Allah bugüne kadar yaşanmış şeyleri bize, bizim için, çünkü biz bir çare arıyoruz kendi içimizde de şu an niçin bu kadar ilim ve bilim adamları, sosyologlar, psikologlar, hala doktorlar araştırma yapıyor? İnsanlık için. Allah da bu insanlar için kendi kitaplarında geçmiş yaşantıların hikayelerini kıssalarla bizlere anlatıyor. Yani olayın psikolojisini, hangi durumda kimin nasıl kaldığını, kim nasıl korku, kimin nasıl korku merkezinde çalıştırılmış, o korku merkezinden kaçmış, korkudan kaçmış, sonra başına neler gelmiş, bunları görüyoruz. Mesela basit manada hemen kısaca bir tane örneklem olarak anlatayım. Siz diğerlerini okursanız kendiniz çözümlemeye çalışın. Sorularınız olursa da ben size anlatırım.
Hazreti Musa diyor ki Musa seni kaç buradan, seni öldürecekler diyor. Hazreti Musa birinin Hazreti Musa yüzünden ölünce kaçıyor. Ama sonra bir suyun başında iki tane kıza gaddar adamlar hayvanlarını sulatmaya izin vermeyince kızların hakkı olduğu halde orada olaya müdahil olup siz diyor bu kızlara niye izin vermiyorsunuz? Bunların hakkı değil mi diyor, çünkü onlardan da daha güçlü olduğu için. Orada çalışıyor ve orada şunu diyor, Allah'ım diyor bana göndereceğin her türlü nimete muhtacım diye dua ederken o kızların o su alma sırasına geldiği olay geliyor başına. Yani yine emek, Allah onda emek, çaba, gayret görmek istiyor ve Musa o kadar çaresiz aç bir hal düşmüşken haksızlığa uğrayan kişilerin hakkını savunuyor ve savunduğu için Allah da ona yeni bir yol açıyor korku merkezi çalışırken ve kızların babası diyor ki gel sana kızlarımdan birini evlendireyim, benim için 10 yıl çalış, çeyiz istemiyorum, bir şey istemiyorum, bizim yanımızda çalış madem senin de ihtiyacın var. Ve Hazreti Musa'nın ailesi oluyor, orada yaşıyor, bir sultanlıktan, bir prenslikten bir köylü haline inip orada yaşamaya başlıyor. Sonraki hadisat farklı. Ve diğer peygamberlerin de başlarına bu korkular çalışıyor. Mesela Hazreti İbrahim'in korktuğu bir dönem var. Bu şeyler, elçiler geldiğinde melekler Lut kavmini yok edeceği zaman veya Hazreti Lut'un korkusu. Bu korku, ama bu korku karşısında ne yaptıklarında Allah örneklerle, yani korkmaları gereken bir şey başlarına gelecekte nasıl bir tavır takınmaları gerektiği gene örnekleriyle orada veriliyor. O yüzden insan buradaki kıssaları okursa hayatındaki yaşadığı tüm yaşantıların cevaplarını orada bulacaktır. Bu korku bizim aslında gelişimimiz için bize verilmiş bir hayatta kalma güdüsü aslında. Ama günümüz teknoloji çağında bu atıl ve adeta çöp olmuş durumda. Çünkü koşup kaçıp saklanmamız gereken şeyler yok. Şimdi korkular farklı şekilde evrilmiş. Hep bu anlattığım konuyu en sondaki mottoma bağlayacağım biliyorsunuz. Hayatta kalmak için mi, insan kalmak için mi yaşıyorsunuz mottoma. Hayatta kalmanız için diyor toplum şöyle şöyle gerekli. Diyor ki mesela misal dolar al, paranı koru. Bakın bu da farklı bir korku metodu. Ne oldu şimdi? Geçen arkadaşıma dedim ki bak 20 oldu. Poz dedim, paranı elinde kalır. Ve dedim ve aynen öyle oldu. Bir büyük zararı var birkaç kişinin. Benim tanıdıklarımın tabii bir sürü kişinin vardır. Ne oldu? Korkunuzu çalıştırdınız. Sizin korkunuza göre hükmettiler ve korku ve kaygılarınız, kaybetme korkusu Sizi yine kaybettirdi. Yani oradaki tavırda dengeyi sağlayamadınız. Bunun gibi şu anda düşünün hastalıklarla ilgili sürekli insanlığın korku merkezleri çalıştırılıyor. Burada uyanık olmak gerekiyor. Ve bu kadar çok korku ve kaygı merkezinizi çalıştırmanıza hiç gerek yok. Çünkü hiçbirimiz ölüm tehlikesi altında değiliz artık. Artık frontal ön lobumuz gelişmiş, aklı başında birçok şeyi yapabilen, kendi başına hayatta artık var olma çabasını bir şekilde sağlayabilen varlıklarız. Dışsal faktörler aslında bizi çok etkilemiyor. Artık içsel faktörler bizi etkiliyor ve bizi başka korkutanlar o içsel faktörlerin içerisine bizi hapsediyor. Ve aslında bunu hapseden siz kendinizsiniz beyninizde bu korkuyu yaşatarak. Bu yüzden boş kalanın, hep ben öyle söylüyorum, arkadaşı şeytandır. Yani kendi benlik merkezidir. Eğer yoğun değilseniz, bir işi bırakıp ayetteki gibi başka bir işe başlamıyorsanız, zihninizi çalıştırıp aklınızı kullanmıyorsanız, her zaman bir şeylerle uğraşınız yoksa, hep kafanızdaki iç benliğiniz size negatif, olumsuz düşünceler getirir önünüze. Ve günde de 70 bin tane düşüncenin içerisinde hep siz olumsuza odaklanırsınız. Bunu keşfeden, <clears throat> bu korku merkezini keşfeden firavunlar ise ne yapıyor? Bu firavun, hayvan güdülü kişiler size büyü yapıyor. Sizin korku merkezini çalıştırıyor. Sizin adeta büyü yapıyor, sizin gözlerinizi büyülüyor. Sizin zihinlerinizi büyülüyor. Büyü videomu izleyebilirsiniz. Tamamen bir manipülasyon aslında büyülenmek. Ve siz hayatta kalmak için, sizi korkutup tehditlerle savurdukları için, hayatta kalmak için onların dediklerini yapıyorsunuz. Allah'a inanıp da hür kalmak yerine insanlarından gelen tehditlere korkup onlara kul köle oluyorsunuz. Bazen bu bir patron oluyor, bir iş oluyor. Bazen bir ebeveyn oluyor, bazen bir eş oluyor, bazen bir çocuk oluyor. Örnekleri bunlarla arttırabilirsiniz. Ve bu manipülatör insanlar sizi kötü, olumsuz şeye odaklıyor. Sen mutlu olamayacaksın. Bak kötüne başka, başka bir şey gelecek. Bak senin yüzünden bunlar olacak. Bak daha önce bu da böyle yapmıştı, böyle olmuştu diye. Sizi güzel olan şeyleri ve siz aksi olan, ya hayır ya bu olay güzel, benim için bu olumlu derken yaşadığınız bütün güzel yaşantıyı, yaşadığınız bütün iyi şeyleri unutup tamamen kötüye odaklanacaksınız. Ve kötüye odaklandığınızda işte o zaman siz yularınızı, tasmanızı başkasının eline vermiş olacaksınız.
O zaman aklıma hemen şu geliyor. Ayet, iyilik dururken insan kötülüğü satın alır. Araf suresi 146 ve Neml suresi gene 46, 146 ve 46. ayetlerde ve daha birçok ayette bunun ayeti direkt var. Beyin devamlı olarak da olumsuzlukları kafasında abartır, büyütür, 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 büyütür. Olumlu şimdi kişisel gelişimlerde artık işte mutlu ol, olumluya yönel falan denmesinin de nedeni bunu keşfeden bazı insanlara bunu söylemesi. Tabii onların anlattığı gibi sadece mutluyu, umutlu ve doğru şeyi düşünüp de odaklanmak yeterli değil. Tamamen zihni bu yönde çalıştırıp zihninizden kötü düşünceyi arındırmanız gerekiyor. Çünkü zihin aynı anda hem mutlu hem mutsuz olamaz. Hem kötüyü hem iyiyi düşünemez. O yüzden devamlı hep iyiyi düşünmeye çalışmanız gerekmektedir. Bu kötü manipülatif durumdan kurtulmak istiyorsanız. Yani beyin, akıl bir taraftan olumlu bir taraftan olumsuza konuşlanamaz. Beyin ikisini de aynı anda düşünemez. Mesela bir şey var, biz motosiklet eğitiminde almıştım. Derdi ki orada iki mesela bir kaza olmuş. Siz yüzünüz nereye bakarsa motosikletin gidonu oraya gider. Yani siz sağa bakarken motor sola gidemez. Eğer siz sağa bakmaya başlarsanız o motosiklet sağa gitmeye başlar. Sola gitmeniz gerekirken ve kaza yaparsanız. Arabada da aynı şey geçerli. O yüzden telefona bakmayın. Arabada odağınızı dağıtmayın denir. Çünkü beyin neye odaklanırsa sizi oraya götürür. Yani beyniniz kötüye odaklarsanız, olumsuzu düşünürseniz o olumsuzu siz çeker, siz çağırır ve siz yaşarsınız. Eğer olumluyu düşünürseniz, olumluya akarsanız o olumlu şey hayatınızda gerçekleşir. Bu yüzden mottomu bir kez daha tekrarlıyorum. Hayatta kalmak için mi, insan kalmak için mi yaşıyorsunuz? Sizi başkalarının tehdidine, korkutmasına izin vermeyin. Hayatta eğer korkacaksanız tek bir şeyden korkun. Bu hayatta boşa geçmiş bir yaşam için. Bu hayatta yaptığınız yanlışların hesabını vereceğiniz için. Bu hayatta kime karşı kul hakkı yediyseniz onların hesabının bir bir ödeyeceğinizi düşündüğünüz için ve sizi bu kadar mükemmel yaratan Allah'ın karşısına çıktığınızda onu fark etmeyip onu sevmediğiniz için onun sevgisini kaybetmekten korkun. Çünkü bütün bunların geri dönüşü asla olmayacak. Bu dünyada sizi tehdit eden şeyler, seni öldürürüm bak, bak böyle yaparım bak, bak şöyle olsun bak diyenlerin tehditleri gelip geçecek. Ama Ahiretteki Allah'ın uyarı ve ikazlarına dikkat etmezseniz bu dünyada belki 20 yıllık, 10 yıllık bir ömürden olacaksınız ama ahirette sonsuzluğunuzu satmış olacaksınız ki ahirete kalmıyor. Bu dünyada da yaptığınız haksızlıkların boyutlarını kendi iç benliğinizde, çünkü vicdan videomu izlerseniz orada görürsünüz. Vicdanınız her gün kendini yiyip bitirecek. Aslında insan doğrunun ne olduğunu gayet iyi biliyor ama yine de yanlışları seçiyor. Bunun nedeni de yine kendi iç benliği. Başka bir programda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sevgiyle, imanla kalın.